Merhaba, bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşmak için buradayım. Özellikle altmış yaşını geçtikten sonra bacaklarınızda bir zayıflama, bir ağırlık ya da yorgunluk hissetmeye başladıysanız bu videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi öneririm. Belki de eskiden kolayca yaptığınız uzun süre ayakta durmak, merdiven çıkmak ya da kısa bir yürüyüş yapmak bile artık gözünüzde büyüyor olabilir. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa, anlatacaklarım sizi şaşırtabilir ve bu sorunun asıl kaynağını anlamanıza yardımcı olabilir. Bu videoda aslında sağlığımız için gerekli olduğu söylenen ama bacaklarımızın gücünü emen iki şaşırtıcı vitaminden ve bazı tehlikeli gıdalardan bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Herkesin size çok faydalı diye anlattığı bazı vitaminler aslında kaslarınızı zayıflatıyor ve bacaklarınızın daha dengesiz, ağrılı ve savunmasız olmasına neden olabilir. En korkutucu tarafı ne biliyor musunuz? Bu tehlikeler günlük hayatımızın tam ortasında, yediğimiz her lokmada ve içtiğimiz her yudumda saklanıyor olabilir. Belki de şu an bile bedeninizi koruduğunuzu, kemiklerinizi güçlendirdiğinizi düşünerek eczaneden aldığınız o vitaminleri iyi niyetlerle kullanıyorsunuz. Oysa gerçekte bacaklarınızı desteklemek yerine kas kaybınızı hızlandırıyor olabilirsiniz. Bu video işte bu hapların ve yiyeceklerin ardındaki gerçeği ortaya çıkaracak. Sürekli tekrarlayan o yorgunluğun, şişliğin, sertliğin ve ağrının arkasında ne olduğunu net bir şekilde göreceksiniz. En önemlisi de gücünüzü, enerjinizi ve bağımsızlığınızı geri kazanmak için bugünden itibaren nelerden kaçınmanız ve neleri değiştirmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Yıllar boyunca bacaklarınızın gücünü korumak ve sağlıklı bir şekilde yaş almak istiyorsanız benimle kalın. İlk olarak tatlılar ve şekerli yiyeceklerden başlayalım. Tatlılar genellikle keyif ve rahatlamayla ilişkilendirilir. Ancak altmış yaşından sonra bu alışkanlık bacak sağlığınız için sessiz bir düşmana dönüşebilir. Vücuda aşırı miktarda rafine şeker girdiğinde bu durum özellikle kaslarda ve eklemlerde iltihaplanma süreçlerini tetikler. Kronik hale gelen bu iltihaplanma bacaklarınızı daha hassas, ağrılı ve yıpranmaya açık hale getirir. Dahası, şeker tüketimi kasların enerji kaynağını tüketen insülin direncini artırır. Kaslar yeterli enerjiyi alamadığında ise zayıflar ve verimsizleşir. Fazla şeker aynı zamanda kilo alımına da zemin hazırlar ki bu da bacaklarınıza binen yükü artırır. Aldığınız her bir fazla kilo, alt bedeninizdeki kasların ve eklemlerin daha fazla çalışması demektir. Bu ekstra yük, yıpranmayı, rahatsızlığı ve bacaklardaki güçsüzlük hissini artırır. Yaşla birlikte doğal olarak kas kütlesi kaybeden yaşlılar için bu durum özellikle endişe vericidir. Şeker ayrıca vücuttaki toksin üretimini artırarak iltihaplanma tepkilerini daha da kötüleştirir.
Ne kadar çok iltihaplanma olursa bacaklarınızı dinç ve sağlam tutmak o kadar zorlaşır. Peki, şekerin kan dolaşımını doğrudan etkilediğini biliyor muydunuz? Aşırı tüketildiğinde bacaklara giden kan akışını kısıtlayan damar rahatsızlıkları olasılığını artırır. Dolaşım zayıfladığında ise bacak kasları daha az oksijen ve besin alır. Bu durum doku yenilenmesini engeller ve kasların toparlanmasını yavaşlatır. Yani yediğiniz bir tatlının keyfi sağlığınız için çok pahalıya mal olabilir. Üstelik bu tatlılar protein ve magnezyum gibi kas sağlığı için gerekli besinlerden yoksundur. Başka bir deyişle vücudunuzu güçlendirmek yerine onu zayıflatan boş kaloriler alırsınız. Eğer bacaklarınızın giderek zayıfladığını düşünüyorsanız, sebebi bir dilim pasta veya kek kadar basit olabilir. Masum bir kaçamak gibi görünen şey, aslında gücünüzü ve bağımsızlığınızı baltalıyor olabilir. Bir diğer düşman ise kızartılmış yiyeceklerdir. Patates kızartması gibi yiyeceklere karşı koymak zordur. Ancak altmış yaşından sonra vücuda verdikleri zarar göz ardı edilemez. Trans ve doymuş yağlar açısından zengin olan bu gıdalar vücuttaki iltihaplanma belirtilerini artırır. Bu iltihaplanma doğrudan kasları ve eklemleri etkileyerek bacaklarda sertliğe, artan rahatsızlığa ve hasara yatkınlığa neden olur. Kızartılmış yiyeceklerdeki yağ aynı zamanda kan akışını da engelleyerek kasların oksijen almasını zorlaştırır. Zayıf kan dolaşımı vücudun kendini iyileştirme ve güçlenme kapasitesini elinden alır. Ayrıca bu tür yiyeceklerin sık tüketimi damar tıkanıklığına da yol açabilir, bu da bacak kaslarına giden hayati besinlerin geçişini daha da kısıtlar. Zamanla bu mekanizma vücudun desteğini zayıflatır ve eklem aşınmasını hızlandırır. Bu arada bugünkü videoyu nerelerden izlediğinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazabilir ve aklınıza takılan her şeyi çekinmeden sorabilirsiniz. Senior Health'ten en iyi sağlık tavsiyelerini almaya devam etmek için abone ol tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu video size bir şeyler ifade ediyorsa yorumlara bir yazın. Etkilemediyse sıfır yazabilirsiniz. Sık sık tüketildiğinde bu tür ürünler iskelet ve dolaşım sistemlerini gerçekten yorar. Tadı, sağlığınıza verdiği zarara değmez. Hiç kızartma ağırlıklı bir yemekten sonra bacaklarınızın daha ağrılı ve ağır hissettiğini fark ettiniz mi? Bu, vücudunuzun zararlı yağ fazlasına verdiği tepkidir. Sıradaki konumuz beyaz ekmek. Beyaz ekmek, pek çok kahvaltının ve atıştırmalığın vazgeçilmezi olsa da özellikle altmış yaşından sonra vücuttaki etkisi pek de masum değildir. Rafine undan yapıldığı için liflerinin ve temel besin maddelerinin çoğunu kaybetmiştir. Bu da onu kan şekeri seviyesini hızla yükselten çabuk emilen bir karbonhidrat haline getirir. Kan şekerindeki bu ani yükselişler özellikle bacaklardaki kas sağlığını doğrudan etkileyerek yorgunluk ve zayıflığa neden olur. Düzenli tüketimi metabolik bir dengesizlik yaratır. Lif eksikliği nedeniyle kas hücrelerine glikoz girişini bozar Bu da günlük aktiviteler için gereken enerji ve gücü etkiler. Bacaklar ne kadar az enerji alırsa, kas sıkılığını korumak o kadar zorlaşır. Bu durum, yaşla birlikte oldukça sık görülen kas kütlesi kaybına dönüşebilir. Alkol tüketimi de yaşla birlikte daha tehlikeli hale gelir. altmış yaşından sonra vücut, alkolü metabolize etmede daha verimsiz hale gelir ve bu da zararlı etkilerini artırır. En önemli sonuçlarından biri, kalsiyum, magnezyum ve D vitamini gibi hayati minerallerin emilimini zorlaştırmasıdır. Bu bileşenlerin eksikliğinde kaslar zayıflar ve kemikler kırılganlaşır, bu da kırık ve düşme olasılığını artırır. İşlenmiş etler de bir başka risk faktörüdür. Salam, jambon ve sosis gibi yiyecekler, yüksek sodyum ve kimyasal koruyucular içerir ve vücutta kronik iltihaplanmayı teşvik eder. Bu tür bir iltihaplanma, eklemleri etkiler ve bacak kaslarında, ayak bileklerinde ve dizlerde sürekli rahatsızlığa neden olur. İnsanların uyandıklarında yaşadıkları sertliğin doğrudan bir sebebi bu yiyecekler olabilir. Hazır erişteler, yani instant noodle'lar, pratiklik arayanlar için ideal bir çözüm gibi görünse de, barındırdıkları tehlikeler büyüktür. Çoğunlukla rafine un ve kimyasal katkı maddelerinden oluşan bu hızlı yemek, besin değeri açısından oldukça zayıftır. Tek bir porsiyonu, günlük tavsiye edilen sodyum alımının yarısından fazlasını içerebilir. Aşırı sodyum, bacakların şiş ve ağrılı olmasına neden olan sıvı tutulmasını teşvik eder. Endüstriyel olarak üretilen kekler, gençliği hatırlatan kokuları ve neşe veren tatlarıyla dikkat çekse de, aslında metabolizmayı bozan ve vücudu tahriş eden işlenmiş şeker, hidrojene yağ ve sentetik koruyucularla doludur. Bu ürünler kan dolaşımını tehlikeye atar, iyi kolesterolü düşürür ve kötü kolesterolü yükseltir. Zayıf kan dolaşımı, bacak kaslarını gerekli besinlerden mahrum bırakır ve onların bozulmasına neden olur. Sürülebilir peynirler, işlenmiş dilimler ve eritme peynirleri gibi ultra işlenmiş peynirler de pratik ve lezzetli görünseler de bacak sağlığı için ciddi riskler barındırır. Yüksek sodyum ve doymuş yağ içeren bu yiyecekler kas ve damar sistemini çifte darbeyle etkiler. Sodyum sıvı tutulmasını teşvik ederken doymuş yağ kan damarlarının esnekliğini bozar. Endüstriyel dondurmalar da bir başka popüler ama tehlikeli yiyecektir. Bu ürünler yüksek seviyelerde rafine şeker ve doymuş yağ içerdiğinden oldukça kalorili ve iltihap yapıcıdır. Bu tür bir beslenme, kan şekerinde ani yükselmelere ve ardından hızlı düşüşlere neden olarak kas enerjisinin dengesini tehlikeye atar. Bu dengesizlik, bacakları zayıf, ağır ve yorgunluğa daha yatkın hale getirir. Sütlü çikolataların düzenli tüketimi, ilk başta göründüğünden daha ciddi bir etkiye sahip olabilir. Yüksek şeker ve doymuş yağ içeren bu çikolatalar, eklemleri ve kasları doğrudan etkileyen iltihaplanma mekanizmalarını teşvik eder. Konserve yiyecekler ise İçerdikleri sodyum benzoat ve nitrit gibi kimyasal koruyucular, renklendiriciler ve tuz nedeniyle bacak sağlığını büyük ölçüde tehlikeye atabilir. Bu maddeler oldukça iltihap yapıcıdır ve kas ve damar sağlığına zarar verir. Dolgulu kurabiyeler ve işlenmiş atıştırmalıklar da gerçek birer saldırgandır. Boya, aroma, koruyucu ve stabilizatör gibi yapay maddelerle dolu olan bu yiyecekler, vücudu tahriş etmekle kalmaz, aynı zamanda karaciğer ve böbrekler gibi hayati organları da strese sokarak dolaşımı ve kaslar için gerekli besinlerin emilimini doğrudan bozar. Hazır çeşnilerden hazır eriştelere, et suyu tabletlerinden paket çorbalara kadar endüstriyel gıdaların çoğu monosodyum glutamat içerir. Bu katkı maddesi, sinir sistemi aracılığıyla kas kasılmasını kontrol eden hayati nörotransmitterleri etkiler. Bu kimyasala daha duyarlı olanlar kas ağrıları, baş ağrıları, karıncalanma ve genel bir yorgunluk yaşayabilirler. Eğer bacaklarınıza sadece endüstriyel gıdaların zarar verdiğini düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. Şimdi kas sağlığınız için en tehlikeli iki vitamini açıklayacağım. Bu takviyelerin gerçeği sizi şok edebilir. İkinci olarak aşırı A vitamini. A vitamini görme, bağışıklık ve cilt bütünlüğü dahil olmak üzere birçok vücut fonksiyonu için gereklidir. Ancak özellikle takviyelerden alınan çok fazla A vitamini zararlı olabilir ve bacak kasları üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. altmış yaşından sonra vücut, bu vitaminin fazlasını metabolize etmekte ve atmakta zorlanır. Bu da karaciğer ve eklemlerde birikme olasılığını artırır. Aşırı A vitamini alımının en yaygın belirtilerinden biri, özellikle bacaklarda ve sırtta hissedilen kas rahatsızlığıdır. Bu rahatsızlık, eklem veya omurga sorunlarıyla karıştırılabilir. Ve geldik en önemli kısma. Birincisi, aşırı D vitamini. D vitamini genellikle kemik sağlığı ve bağışıklık sisteminin doğru çalışmasıyla ilişkilendirilir ve özellikle yaşlılar için tavsiye edilir. Ancak çok az insan, aşırı dozda D vitamininin bacaklar üzerinde bile ciddi olumsuz etkilere sahip olabileceğinin farkındadır. Genellikle aşırı takviyeden kaynaklanan bu durum, hipervitaminoz D olarak bilinir ve vücutta bu vitaminin birikmesiyle sonuçlanır. Bu dengesizliğin temel belirtilerinden biri, zayıflama ve motor koordinasyon kaybı eşliğinde ortaya çıkan kas rahatsızlığıdır. Aşırı D vitamini, kan kalsiyum seviyelerinin yükselmesine, yani hiperkalsemiye yol açabilir. Bu durum, bacaklarda sertlik, kas yanması, kramplar ve eklem rahatsızlığı gibi belirtilerle kendini gösterir. Unutmayın, D vitamini takviyesi her zaman laboratuvar testlerine ve tıbbi tavsiyeye göre kişiye özel olarak ayarlanmalıdır. Bu kanal, daha sağlıklı ve daha kaliteli bir yaşam sürmenize yardımcı olmak için oluşturuldu. Bu yüzden sağlığınız için en iyi videoları almaya devam etmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Size yardımcı olmak benim asıl amacım. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın.